itopya nokta com YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün yanımızda Rıdvan var. Rıdvan hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın, iyi misin?
İyi abi, sağ ol. Seni sormalı.
İyidir. Ben de kendisini direkt maçtan sonra aldık <laughs> buraya getirdik diyebiliriz. Yeni bir bilgisayar lazım kendisine. Onun için de tabii ki itopya nokta com'a geldi.
Evet abi. Ben de arkadaşlarım önerdi zaten size. Mesaj attım, sağ olun. Siz de ilgilendiniz.
Ne demek, ne demek.
Ee, inşallah güzel, keyifli bir video olur.
İnşallah olacak. Güzel bir kasa istedi. Gigabyte bir kasa <laughs> istedi özellikle bizden.
Evet.
O önemli bir detaydı bizim için. Ama öncesinde benim sana sormak istediğim birkaç tane soru var. Ee, bir futbolcu için açıkçası belki de en merak edilen şey. Futbolculuğa nasıl başladın? Bu süreç nasıl oldu?
Ya ben zaten e, çok küçük yaşta sokakta futbol oynuyordum yani. Annem babam falan beni sokaktan zor eve alıyormuş yani. E, sokakta başladım. Ondan sonra abim okulda oynarken onun beden eğitimi öğretmeni abimin yetenekli olduğunu öğrenip spor okuluna yazdırılmasını söylüyor aileme.
Hı hı.
Abim başlıyor, ondan sonra ben de gitmek istiyorum abimle beraber. Ben de başlıyorum. Antrenmana katılıyorum abimlerle beraber. Sonra annem hocayla konuşuyor, diyor ki yani e, hocam eğer ki Rıdvan hani çok yetenekli değilse alalım onu, biz okulda devam etsin. Abisi futbol oynamaya devam etsin.
Değil mi?
Hocası da diyor ki abisi alın, Rıdvan oynamaya devam etsin diyor.
<laughs>
E, futbola öyle başladım. O, yani, evet.
Evet, abine buradan iyi bir selam <laughs> çakmış oldun.
<laughs> Yani öyle başladım futbola sokakta oynayarak.
Peki başladığında sol bek mi başladın yoksa farklı bir mevkideydin, zamanla mı sol bek evrildin? Çünkü futbolcuların böyle hikayelerini görüyoruz. Hani defansta başlayıp hücumda devam eden veya tam tersi hücumda başlayıp defansta devam eden futbolcular vardı. Seninki nasıl oldu?
Ben futbola başlarken sol açıkta başladım. on üç yaşına kadar, U on üçe kadar sol açıkta oynadım. Ondan sonra sol beke evrildim. Sol beke evrildikten sonra daha çok performansımı arttığını fark etti hocalarım da.
Genelde sol taraftaydın aslında.
Sonra sol bekte devam ettim.
Evet ya şimdi Beşiktaş'ın altyapısından çıktın bir de sen.
Hı.
Beşiktaş'ın altyapısından çıkıp ilk defa o stada, A takımda, e, stada adım atmak nasıl bir histi, taraftarın önüne çıkmak?
Ya çok güzeldi canım. Ben çünkü on üç sene boyunca Beşiktaş'ta oynadım. Altyapısıyla beraber. Biz orada top toplayıcılık yaptık, bayrağı tuttuk. Ee, Nevzat Demir Tesislere gittiğimizdeki heyecanımız bambaşkaydı.
Tabii tozunu, toprağını, her şeyini yutmuş, yuttun aslında sen Beşiktaş'ın.
Evet, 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 evet. Ee, çok da çaba verdik yani bugünlere gelmek için. Bir sürü yıldız oyuncularla oynadım. Ee, şampiyonluk yaşadım. Yani bunlar çok güzel duygular, çok özel duygular.
Unutamadığın bir yıldız oyuncu var mı aranda daha özel bir bağ oluşan?
Ee, ya özel bir bağ oluşan, ya mesela ben çıktığımda çok vardı aslında ya. Yani Burak abi vardı, Caner abi vardı, Gökhan abi vardı, Quaresma vardı. Ee, mesela bu, evet, evet yani Quaresma, ya yabancılardan Quaresma diyebilirim yani yıldız olarak beni çok sev-, çok seviyordu.
Ki Quaresma birçok Beşiktaşlı'nın.
Burak abi zaten keza bana çok abilik yapmıştır o Beşiktaş'ta olduğu zamanlarda da, milli takımı da aynı şekilde. Yani ikisini söyleyebilirim.
Milli takım süreci de oldu. O da güzeldi bu arada senin için herhalde.
Evet.
Yani bir futbolcu için, özellikle Türk bir futbolcu için de sevdiği, büyüdüğü takımla birlikte maça çıkıp bir de üstüne Türk milli takımının formasını giymek herhalde eşsiz bir duyguydu.
Hı. Ya çok güzel ya. Yani zaten kendi altyapısında yetiştiğim takımın A takımında performans sergilemek, ayrıyeten oranın sayesinde A, A milli takıma gitmek. Yani bunlar çok Özel duygular, çok güzel duygular. Her futbolcunun da yaşamak istediği duygular olduğu için benim için her zaman hayatım boyunca kelimelerle anlatamayacağım şekilde güzel duygular yaşadım orada.
Peki burada ben bir de forma numaranı soracağım sana. otuz için özel bir anlamı var mı? Max Verstappen'le bir alakası var mı? Ya da senin için daha farklı bir anlamı var?
İyi. <laughs> Ya ben sadece altyapıda hep üç numara giydim. üç numara giydim. Ondan sonra e, Beşiktaş A takımına çıktım. Şimdi altyapıdan yeni çıktığımız için ilk başta bize direkt böyle ana numaraları vermiyorlar. E, ondan sonra evet evet yani zaten şey numaradır yani.
üç de çok defans numarasıdır zaten.
E, nasıl diyeyim?
Marka numaralardan.
Baba, baba numaradır yani.
Evet.
Ondan sonra ben çıktım ilk başta altmış bir giydim. Ondan sonra A takımda kala kala antrenmanlarda, maçlarda falan kadroya gire gire malzemecilerden rica etmiştim. Abi hani otuz üçü alabilir miyim? Yani üç zaten olmayacağını biliyordum. Ben direkt otuz üçü alabilir miyim dedim. otuz üçü aldım. Ondan sonra şampiyon olduk. Ondan sonraki sene ben üçü aldım. Zaten ondan sonra ben Rangers'a transfer oldum. Rangers'ta da üç giydim. Sonra tekrardan Beşiktaş'a geldiğimde tekrardan otuz üçü alayım. Tekrardan hani bir e, bu şampiyonluk yaşadım. Hani belki tekrardan tarih tekerrür eder e, misali.
Bir uğur olur.
otuz üç tekrardan o yüzden aldım. üç numarada zaten Paulista'daydı.
Evet.
Paulista'da olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Sonra otuz üçü aldım tekrardan. Yani öyle bir özel bir şey yok yani.
İyi bakalım.
Sadece üç numarasını çok sevdiğim için otuz üçü aldım.
Belki tekrar dediğin gibi tarih tekerrür eder ve tekrar seni Beşiktaş formasıyla şampiyon olarak görürüz.
Ha, ha. İnşallah.
Peki bu arada az önce ben Verstappen dedim. Verstappen <laughs> demişken futbol dışında başka sporlarla da alakan var mı? Hobilerin var mı?
Ya hiç yok abi ya. E, hiç yok.
Futbol üzerinden devam.
E, Ya futbol üzerinden devam ben mesela e, idmanımı yaparım, maçımı oynarım. Onun dışında böyle çok güzel maç olursa çok güzel maç izlerim. Her maçı izlemem. Yani onun dışında hiç böyle herhangi bir spor dalını açayım da izleyeyim yoktur bende.
Ya zaten futbol çok yeterli bir spor açıkçası.
Genelde e, genel, ya aynen aynen. Genelde zaten evde olurum, yatarım. İşte belki bir iki saat, bir el iki el bilgisayarda oyun oynarım.
Tam onu soracaktım.
Hı hı.
Oyunlarla alakan nasıl? Teknoloji tarafıyla alakan nasıl?
Yine öyle çok fazla yok. Sadece işte e, kardeşlerimle, arkadaşlarımla işte günde belki bir saat, iki saat zaman bul- zaman buldukça kafa dağıtmak için bir iki el oyuna girerim.
Biraz zaman buldukça.
Onun dışında öyle çok da fazla vakit harcamam yani. Genelde hep böyle yatarım, dinlenirim, muhabbet ederim arkadaşlarla, ailemle falan.
Ya zaten özellikle sezon içerisinde de sizin vaktiniz biraz kısıtlı oluyor. Çok yoğun bir tempoya giriyorsunuz.
Evet. Hı.
Hele sezonun başında daha da yoğun oluyor tempo.
Evet, evet. Ya bu da tabii yani insanı yoran bir şey. Yani çok fazla oynamak da bizim açımızdan çok da fazla iyi değil. Ee, zaten ben böyle çok fazla uzun süre bir şeyde de kalıp takılı kalmayı da sevmeyen bir insanım. Böyle bir iki saat kafa dağıtmak için, arkadaşlarımdan güzel vakit geçirmek için bilgisayarla oyuna giriyorum yani.
Oynadığınızda ne oynuyorsunuz peki?
Ya ben ben hep genelde Valorant oynuyorum.
Rekabetçi oyuncu.
Evet evet rekabete dayalı ama öyle böyle çok da fazla yani böyle bir iddiam yoktur yani. Ge- Evet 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 aha, evet.
F P S oyunlarını seviyorsun ama genel olarak değil mi?
Ee, C S birkaç kere denedim. Nedense böyle çok fazla ilgimi çekmedi.
Özellikle C S ikiyi denediysen çekmemesi normal açıkçası.
Evet, C S ilgimi çekmedi.
Bir tek böyle girerim Valorant oynarım bir iki saat kardeşimle arkadaşlarımla o kadar. Onun dışında öyle farklı bir oyun oynamam yani.
O zaman bu biraz da bilgisayar için gelmiştim buraya madem.
Ha, ha,
Ondan da bahsedelim. Oyunlardan bahsetmişken şurayı bir toparlayalım. Daha doğrusu toplanacak bir şey yok ama bir sistemi bir toparlayalım. Ardından bilgisayarı burada bir son halini görelim. Evet Rıdvan, sistem geldi şu anda. İlk çalıştırmayı sana bıraktık açıkçası ve sistemi başlat istiyorsan şöyle görelim.
ha. Tamam. Başlatayım abi.
Sol önde olması lazım tuşunun hemen.
Çalıştı.
Birazdan kendine gelecek.
Ha.
Işıkları da yandı. Soruyordun ışıkları yanıyor mu diye.
Ee, süper olmuş.
Şıkır şıkır yandı gerçekten.
Ee, vallahi süper olmuş.
Oldukça şık ve güzel duruyor.
Ha,
Hemen özelliklerine de bir bakalım. Burada, e, özellikle ekran kartından başlayacağız tabii ki.
hı,
Senin isteğin doğrultusunda Gigabyte ekseninde bir sistem topladık burada. Ve ekran kartımızda Gigabyte'dan GeForce R T X beş bin yetmiş Ti. Bu açıkçası hani oyuncular için en iyi ekran kartlarından bir tanesi. Çünkü çok üst düzey bir performans sunabiliyor. iki K'da oyunculuk için gerçekten iyi bir seviyede bize F P S verebiliyor. Bunun yanında rekabetçi tarafta da çok yüksek F P S değerleri alabiliyorsun ki özellikle Valorant demiştin.
hı,
Valorant konusunda gerçekten çok iddialı bir ekran kartı. Bu iddiasını destekleyen bazı teknolojileri var.
hı,
Birincisi Nvidia'dan tabii ki D L S S dört ve Multiframe Generation kombinasyonu. Bununla birlikte yapay zekanın gücünü kullanarak çok daha yüksek F P S değerleri alabiliyoruz. Görüntü keskinliği korunurken aynı zamanda daha yüksek kare hızlarıyla birlikte oyunumuzu akıcı ve yüksek performanslı bir şekilde oynayabiliyoruz. Ayrıca R T X özelliğiyle birlikte de destekleyen uygulamalarda ve oyunlarda ışın izlemenin keyfini yaşayabiliyorsun. Rekabetçi tarafta da tabii ki refleks teknolojisi devreye giriyor. Refleksle birlikte de sistemdeki girdi gecikmesi minimuma iniyor. Bu girdi gecikmesi nedir? Ben tıkladım ama vurmadım olayları olur ya, biz özellikle oyuncular çok söyleriz bunu.
hı, hı, hı,
Burada o olmuyor işte. Çünkü mouse'daki o tıklama gecikmesini, sistemdeki genel gecikmeyi minimuma indiriyor. Cidden otuz M S'lerden otuz beş M S'lerden üç beş M S'lere indirebiliyor.
hı,
Çok yakında Reflex iki ile birlikte bunu bizzat şahit olacaksınız zaten. Onun dışında soğutma anlamında Gigabyte'ın burada gerçekten çok iyi bir soğutma çalışması mevcut. Zaten buradaki kalın bloğu görüyorsundur.
hı,
Onunla birlikte alt tarafta üç adet de fan bulunuyor. Bu fanlarda R G B halkalar bulunuyor. Gerçekten çok güzel yüksek performanslı bir ekran kartı olduğunu söyleyebilirim.
hı.
Buradan hemen işlemciye geçelim. Yine oyun konusunda çok başarılı bir işlemci A M D'den Ryzen yedi dokuz bin sekiz yüz X üç D. Oyuncuların şu sıralar favorisi diyebiliriz bu işlemci için. Çünkü üç D cache bellekleri sayesinde çok yüksek performans alabiliyoruz. Yani üç D olmayan bir işlemciye göre çok daha yüksek F P S değerleri alabiliyoruz ki rekabetçi oyuncular bu yüzden bu işlemciyi çok seviyor. sekiz çekirdek on altı iş parçacığı yapısıyla da Tüm kullanımlarda sana yüksek bir performans sunabiliyor. Buradaki anakartımız da yine Gigabyte'dan X sekiz yüz yetmiş Eagle Wi-Fi model bir anakart. İsminde Eagle olması senin için ekstra güzeldir herhalde. Zaten orada da bir Eagle yazıyor. Kartal ibaresi bulunuyor.
Evet. Evet.
E, tam sana göre bir anakart olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca sistem için de çok iyi bir anakart. Çünkü işlemcimizi çok iyi, çok rahat bir şekilde besleyebilecek bir güzel faz yapısına sahip. Soğutma anlamında oldukça başarılı. Bunun yanında arka tarafta da kablolu veya kablosuz bağlantı seçenekleri bulunuyor ki Wi-Fi yedi oldukça önemli özellikle. Bluetooth teknolojisine de sahip olmuş oluyorsun. Böylece kablosuz olarak da bilgisayara bağlanabiliyorsun.
Hı.
Hem internet hem de cihaz anlamında bu ekstra güzel bir detay.
Hı.
Burada anakartın üstünü doldurmaya devam edersek RAM tarafında Kingston'dan otuz iki gigabayt D D R beş RAM'leri kullandık. Burada altı bin dört yüz megahertz frekans C L otuz iki gecikme değeri mevcut. Bunun yanında R G B olması da sistemin içinde ekstra güzel duruyor. Yani RAM'lerde R G B benim her zaman çok hoşuma gidiyor.
Evet.
Depolama tarafında da yine Kingston'dan yüksek okuma yazmalı bir bir terabaytlık M iki S S D kullandık. Böylece dosya transfer süreleri veya bekleme ekrandaki süreler minimuma düşüyor. Sistemde kasa olarak N Z X T'nin H yedi model kasasını kullandık. Bu kasa gerçekten hava akışı anlamında çok başarılı ki zaten sen de görüyorsun. Çok devasa bir boşluk var içerisinde.
Evet.
Böylece hava içeride ısınıp sıkışıp kalmıyor. Devamlı olarak taze bir şekilde devir daim edilmiş oluyor. Biz bu devir daimi daha da güçlendirmek için burada hem altta hem de arkada N Z X T'nin fanlarını tercih ettik yine ki sıvı soğutmanın fanları da uyumlu olması için burada ufak bir değişiklik yaptık ve yine R G B N Z X T fanları kullandık. Sıvı soğutma demişken burada da iki yüz kırk milimetrelik bir sıvı soğutma kullandık. Böylece işlemcimiz serin ve sessiz bir şekilde çalışabiliyor. Bu sıvı soğutmanın en güzel yanlarından bir tanesi de şurada ekranda görmüş olduğun gibi dereceyi belirtiyor. Şu anda evet, işlemci sıcaklığını oradan görebiliyorsun.
Şu değil mi abi? Hı.
İstersen sen oraya ufak gifler, animasyonlar da koyabilirsin bu arada.
Hı.
O anlamda da güzel süslü bir sıvı soğutma olduğunu söyleyebilirim. Yani O E M paketin genel özellikleri bu şekildeydi. Nasıl, hoşuna gitti mi senin?
Çok vallahi abi çok sessiz bu arada gerçekten yani.
Evet.
Bir de şey e, şu anda burada oturmam bana serinlik veriyor yani.
Değil mi? <laughs> Yani hava akışı gerçekten üstün ve kolay kolay ısınacak bir sistem olmadığını söyleyebilirim.
Evet evet yani çok güzel olmuş. Evet gerçekten.
Ki sen zaten bu tarzda bir şey istemiştin benden aşağı yukarı.
Evet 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 abi çok yani çok beğendim. Çok güzel olmuş gerçekten.
Umarım güzel günlerde güzel oyunlarında kullanırsın.
İnşallah.
Valorant dışında hikayeli oyunları oynamak istersen de dediğim gibi D L S S dört ile birlikte çok yüksek performans alabilirsin.
Herhalde tamamdır abi. Herhalde büyük ihtimalle bu kasadan sonra oynamaya başlarım ya başka oyunlarda.
Bakalım.
<laughs>
Bu arada bu O E M pakete bir senden isim de isteyeceğim. Çünkü buna benzer bir O E M pakete ihtiyacı olan olursa satın alması için bu O E M paket satışa açılacak. Bir de bu açıkçası oldukça güçlü bir paket. Buna alternatif olarak biraz daha uygun fiyatlı bir versiyonda yine açıklamalar kısmındaki bağlantıda olacak. İkisi için de senden isim bekliyor olacağım, haberin olsun.
Tamam tamamdır abi.
Rıdvan, burada videonun kapanışını sana birkaç soruyla birlikte yapacağız açıkçası. Hazır mısın?
Hazırım abi.
O zaman soruyorum. Hücum mu defans mı?
İkisi de ya benim için.
Topla dribbling mi pas oyunu mu?
Topla dribbling.
Pres yapmak mı mevcut presi kırmak mı?
Mevcut presi kırmak.
Kısa pas oyunu mu yoksa direkt oyun mu?
Direkt oyun.
Adam adama savunma mı, alan savunması mı?
Adam adama savunma.
Uzaktan şut mu yoksa ceza sahası içi organizasyonu mu?
Ceza sahası içi organizasyonu.
Ve bu soruyla birlikte de videonun sonuna geliyoruz. Videoya katıldığın için teşekkür ederiz.
Ne demek abi? Gayet keyifli bir videoydu. Buradan itopya, Gigabyte ve N Z X'e teşekkür ederim.